Merhaba arkadaşlar, bugün Gravizit halkası deneyini yapacağım. Bu deney için ilk önce ispirto ocağımızı yakıyoruz. İspirto ocağımızı yaktıktan sonra gördüğünüz gibi halkamız buradan rahat bir şekilde girip çıkabiliyor deliğe. Fakat biraz sonra e, topumuzu ısıtacağız. Topu ısıttıktan sonra tekrar halkanın içine sokmayı deneyeceğiz. Bakalım eskisi gibi rahat girip çıkabilecek mi? Topu ısıtıyoruz. Topu ısıtıyoruz. Isıttıktan sonra halkamızın üzerine topumuzu koyuyoruz. Gördüğünüz gibi topumuz halkamızdan az önce geçen topumuz şu anda topumuz geçmiyor halkamızdan. Çünkü ısı alan cisimler genleşir. Bu da ence genleştiği için halkamızdan belirli bir süre geçmeyecek. Soğuduğu zaman tekrar geçecek.